Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tatma yeni bir tatma videosundan merhaba. Arkadaşlar bugün meşhur olan bir ürün tatacağız. Bu arada arkadaşlar ürünümüzü tatmadan önce nasılsınız? İyi misiniz? Bu arada arkadaşlar ben saçımı kestirdim. Şöyle göstertebilirsem çizik attırım. Şöyle. on üzerinden kaç veriyorsunuz arkadaşlar? Şimdi o meşhur yiyeceğimize geliyoruz. Bir tahmin alayım. on saniye bekleyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Süreniz doldu. Evet. Şimdi arkadaşlar tahmin edeceğiniz bir şey gibi duruyor. Arkadaşlar çok meşhur olan ama adı biraz sıkıntılı olan bir yiyecek. Şugetten. Evet arkadaşlar, bitterli ve fındıklısını aldım. Şöyle. Şöyle göstereyim. Şöyle şunu göstereyim. Şimdi arkadaşlar şöyle e, ilk önce fındıklı olanından tadına bir, fındıklı olanın tadına bir bakalım. Şöyle açalım. Evet, şöyle de biraz. Aa arkadaşlar normal çikolata gibi değil. Böyle parça parça halinde. Böyle. Şöyle bir tadım testi yapalım. Görüntüsü şöyle. Bende bitterlisi de var. Hmm. Normal fındıklı çikolata gibi ama daha böyle tatlı tatlı bir tatlı var. Bence güzel. Şimdi bitterliğe gelelim arkadaşlar. Ama bir saniye biraz bakayım, çiğnemem lazım. Evet, çiğnedim. Şöyle bir açma yeri var. Kolayca açabilmem için. Bu arada, bu arada arkadaşlar Ankara yanıyor ya. Birkaç gündür şey var. Bayağı güneş var. Yani An- Ankara'yı bilenler bilir. Kışın Montla çıkarsın. Yazın da montla çıkarsın dışarı. Ama Ant- Ankara'ya bir şey oldu ya. Yani Adana'yla An- Antalya'nın sıcağının birleşmiş bir hali gibi bir şey oldu. Mesela sabah yirmi altı dereceydi gibi bir şeydi. Neyse, konumuza dönelim. Şimdi bitterli, bitterli olan çikolatamız. Şöyle bir görüntüsü var. Gene aynı görüntüden. Hatta şöyle yapayım. Şu bitterli. Biraz daha koyu rengi. Şu da fındıklı. Şimdi bitterliği tatmadan önce videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Tardıyorum. Bismillah. Ağzım çıt etti. Ah, <laughs> dişim. Bence normal bittere göre biraz daha güzel gibi. Ama ama sonuç olarak bitter. Yani normal bitter. Yani biraz daha tatlı gibi. Yani gerçek bitter gibi değil gibi. Çok farklı bir tadı var. Ya bana şöyle geldi tadı. Ee, biraz tatlı, biraz bitter. Yani biraz acı çikolata gibi. Bugün arkadaşlar sizlerle iki tane yeni ürün tattık. Tatma videolarını seviyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.